O adam kapatmak istiyor bu olayı. Tamam. Olay bitmedi ki daha. Esra Ezmeci de sürüyor. Bizim yaptığımız burada da e, yaptığımız şey de bu.
İşte bitmiş gibi davranıyor kendisinin asla ve asla konusunda şu anda Güllü Hanım yoktur. Ee, konuşan e, kesimleri de bir şekilde e, manipüle etmeye çalışıyor. Resmen savaş açtı yani Güllü konusu işlenirken bir anda buraya hücum ediliyor. Bir şekilde tekrar konu kendisine dönüyor. Bu tartışmalar yaşanıyor. Güllü olayını unutturuyor. Ama biz asla ve asla bu Güllü olayını unutturmamalıyız. Onların e, söyledikleri hiçbir şeye aslında cevap dahi vermeden siz bu konuyu işlemeye devam etmeniz gerekiyor diye düşünüyorum.
E, ablacığım bak e, az önce bir grup kadın toplanmışlar. Bu olayda ilk ben demişim. Evet yine diyorum. İlk ben oğlunun okuduğu makaleden burada bir e, olay var. Burada bir e, şüphe var. Kadın balkondan düşmeler zaten biz bunlar yüreğimizin acısı. Bu çocukta bir şey var dedim. Soğukkanlı falan. Bunu eleştirirken ben Narin yayını yapıyordum biliyorsunuz. Ve o esnada olay şuraya geldi. Baktım ilk günü gömme kararı alındı ve sanatçılar gelmedi. Dedim ki Allah Allah. Ya ne zaman otopsi çıktı, ne zaman böyle oldu? Olay kapatılmaya çalışıyordu. Üçüncü günü bu adam çıktı. Bakın mezara gitti, geri döndü. Düşündü, taşındı. Bu kadının neyini biliyorsa da e, ne öğrendiyse bu adam dedi ki bu bir cinayet dedi. Okey, bura kadar hemfikiriz. Ben de inanıyorum.
Evet.
Ve orada kalktık bu adama inandık. Dedik ki çünkü inanmamızın sebebi. Bakın inanma, buradan beş yüz altı yüz kişiyiz arkadaşlar. İnanmamın sebebi yine söylüyorum. Anneler damdan düşüyor, öldürülüyor, balkondan düşüyor, insanlar çocuklarının katili. Ne olabilir dedim. Bakın olabilir dedim. Biz bunun üzerine bir gidelim bakayım Meliha dedim. Baktık olaylarda farklı farklı şeyler çıktı. Ee, bazı insanlar susturuluyor. Bazı insanlar tanık olarak dinlettiriliyor. Ama hepsi de nedense Ferdi Aydın'dan dinletiliyor. Çünkü ilk savcılığa giden, bunu anlatan veyahut da buna şey yapan hiç kimse yok. Hepsi bu adamın yanına gidiyor. Evet okey, biz çıkan şeyleri de eleştirdik. E, tanıkları da eleştirdik. Tanıklara da soru soruyorduk. Hep aramızda burada beraber bir fikir topluluğu yapıyorduk değil mi arkadaşlar?
Evet.
Şimdi e, bu kız içeriye girene kadar da yine aynı yolda yürüyorduk. Bir iki manipüleler oldu. Birileri araya tek başına kahraman olmak isteyenler birkaç fesatlık soktu. Sonradan geri tekrardan bu adam Meliha Meliha demedi mi? Dedi. Yayınına kendisi bizi çağırıyor muydu? Çağırdı. Ve şu an